Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Konuğumuz Dış Ticaret ve Operasyon Müdürü Çağla Davarcı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, 1975 yılında İstanbul'da doğdum. Orta öğretimimi burslu olarak bir kolejde tamamladım. Daha sonra İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesini bitirdim. Daha sonra iş hayatına atıldım.
Harika.
O zamandan beri devam ediyorum.
Aktif olarak iş hayatındasınız. Ne güzel, güzel bir örnek oldunuz buradan.
Evet.
Kadınlar ne kadar iş hayatında aktif olursa toplum o kadar ileri gidecek.
Kesinlikle.
Öncelikle dış ticaret ve operasyon nedir? Biraz anlatır mısınız?
Tabii, siparişin verilmesinden siparişin takibi, nakliyesi, gümrüklemesi, depolaması dâhil olmak üzere ürünün müşteriye teslimatına kadar olan sürece dış ticaret ve operasyon bölümü bakıyor.
Hı hı.
Bu süreçte birçok etken var tabii ki. Teslimat şekilleri, ödeme şekilleri, hangi nakliyenin kullanılacağı, hangi gümrüğe geleceği, hangi müşteriye gideceği şeklindeki kararlar hep dış ticaret ve operasyon bölümünde alınıyor. Bu şekilde işleyiş devam ediyor.
Çok önemli. Ülkemizde de dış ticaret çok gelişiyor ve uluslararası bir cazibe merkezi haline geldik.
Hı hı. Doğru.
Lojistik konusunda özellikle.
Hı hı. Evet, doğru.
Değil mi? Üç yanımız sularla çevrili, büyük havaalanlarımız var. Dolayısıyla bu potansiyeli sonuna kadar kullanmalıyız.
Hı hı. Kesinlikle doğru söylüyorsunuz.
Değil mi? Çok ihtiyacımız var.
Evet, Nesrin.
Tabii dış ticaret ve operasyon bölümü de uçtan uca bu ticaret sektörünü detaylı bir şekilde içeriyor. Peki siz bu işe nasıl başladınız? İlginiz nasıl oluştu? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Şöyle, üniversiteden mezun olduktan sonra global bir şirkette başladım. Lojistik asistanı olarak başladım. Ham madde planlaması ve ithalat ve ihracattan sorumluydum. O 5 sene tabii bana bayağı bir şey öğretti okuldan sonra ilk iş tecrübesi olarak. Bu tecrübeden sonra bu şekilde devam etmeye karar verdim. Çünkü kişiliğime uygun olduğunu düşündüm.
Hı hı.
İş hayatım hep bu sektörde devam etti.
Ne güzel. Peki bu mesleğe yani devam etme nasıl oldu o karar?
Şimdi şöyle, kişilik açısından çok durağan işlerden sıkılan bir kişiliğim var doğrusu.
Hı hı. Dinamik bir yapı.
Evet, biraz daha dinamik ve dış ticaret, lojistik tamamen aksiyonlu bir bölüm. Burada bir sürü insanla karşılaşıyorsunuz. Bir sürü çalışma arkadaşlarınız var, yerli ve yabancı olmak üzere. Sosyallik de var. Yabancı insanlarla kültür alışverişinde bulunuyorsunuz. Bir şekilde Evet ve dilinizi tabii etkin bir şekilde kullanıyorsunuz.
Bir şey katıyor değil mi?
Bu açıdan bana çok cazip geldi. Aynı zamanda problem çözmeyi de severim ben.
Analitik bakış açısı.
Kesinlikle ve devamlı bir problem çıktığı zaman çözmek, alternatifler bulmaya çalışmak, tamamen insanın böyle işe yaradığını hissettiren bir duygu olduğu için bu şekilde devam etmeye karar verdim ben de.
Harika. Sizi meslektaşlarınızdan ayıran önde gelen özellikleriniz?
Öncelikle iletişime önem veriyorum çünkü şöyle, tecrübe edindikçe insanlarla iletişimin ne kadar önemli olduğunu gördüm. Ya şimdi, yazılı iletişim dendiği zaman yazılı iletişimde her zaman dil bilgisi kurallarına ve açık olmaya özen göstermemiz gerekiyor. Çünkü karşı taraf bizi o şekilde tanıyor ve biz kendimizi, şirketimizi ve ülkemizi tanıtıyoruz bir şekilde. Sadece o mesajlaşmalarla bile. İkincisi telefonda iletişimde de güler yüzlü olduğunuz zaman karşınızdaki insan, sizin güldüğünüzü hissettiği zaman en zor insanlar bile bir anda.
Bir pozitif enerji yayılıyor, değil mi?
Evet, aynen öyle ve yüz yüze olduğu zaman zaten artık ziyaretler maliyet ve zaman açısından azaldı.
Çok önemli. Hı hı.
Online toplantılara döndü. Onlarda da aynı şekilde güler yüzlü olmak, yani çok büyük bir kriz yoksa eğer güler yüzlü olmak ve pozitif yaklaşım her zaman birçok kapıyı açıyor.
Hı hı. Kesinlikle bence de aynı fikirdeyim. O zaman işleriniz böyle su gibi akıyor, değil mi? Gibi yani.
Ufak tefek krizlerimiz olsa bile yine de.
Onunla beraber. Ama o pozitif yaklaşım çünkü siz iyi niyet göstergesinde bulunuyorsunuz.
Evet, ve zaman yönetimi çok önemli. Çünkü zaman, yani birkaç krizi aynı anda yönetmeniz gerekiyor ve hangisi öncelikli, hangisi değil ona karar vermeniz gerekiyor.
Hı hı. Çok önemli. Hı hı.
O sırada sorunun kaynağını bulmaktansa önce çözümü üretip daha sonradan sorunun kaynağını bulup ileride herhangi bir problemle karşılaşmamak için onu önceliklendirmek, gerekli tedbirleri almak gerekiyor ama işte kriz yönetimlerinde her zaman zaman yönetimi, hangi iş öncelikli, hangisi değil, ona önem vermek gerekiyor.
Hı hı. Önceliklendirmek. Hı hı. Hı hı.
Bu açıdan iyi olduğumu düşünüyorum. Bir de pazarlık yeteneğimin iyi olduğunu düşünüyorum.
Ne güzel. Bu da önemli tabii.
Evet, çünkü biz, yani şöyle, malzeme maliyetlerinin büyük bir çoğunluğunu zaten nakliye, gümrük, depolama kapsıyor ve bunlardaki maliyet gerçekten satış fiyatınızı ve rekabetçi ortamdaki fiyatlarınızı çok etkiliyor. Bu yüzden maliyetleri düşürmek için iyi bir pazarlıkçı olmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Kırmadan ama pozitif bir şekilde olduğu zaman inanın çok daha güzel sonuçlar alıyorsunuz.
Firma, tabii. Tabii, firmanın çıkarları söz konusu.
Evet.
Kaliteli ve uygun fiyatlı, yani optimum seviyede bir pazarlığın olması önemli.
Hı hı.
Kesinlikle. Peki biraz bahsettiniz ama daha detaylı olarak kimler bu mesleği iyi bir şekilde yapabilir? Hangi özellikler gerekir? Tavsiyeleriniz nelerdir?
Bu durumda yabancı dil öncelikli oluyor.
Hı hı. Dış ticaret olunca.
Evet, yalnız yabancı dilin orta düzeyde olan bir insan bile artık internette ki tercüme sitelerinden bir şekilde yardım alabilir ve o yardımı aldıkça da kendini geliştirebilir.
Tabii.
Çünkü yabancı dildeki cümle kalıpları belli bir şeyden sonra onları kullana kullana aşina olabilir.
Kesinlikle. Hı hı. Tabii, belli bir terminoloji var.
Evet, evet, aynen.
Hı hı. Ona hâkim olabilir yaptıkça, kullandıkça.
Evet, yani bu, hani, cesaretin kırılmaması <chuckles> gerekiyor bu durumda.
Hı hı. Arttırabilir. Hı hı.
Kriz yönetiminde iyi olması ve soğukkanlı olması gerekir kişinin.
Hı hı.
Çünkü siz ne kadar stres altında olsanız da diğer insanlara karşı her zaman serin kanlı bir, soğukkanlı bir tutumda olmanız gerekiyor ki diğer insanlar daha da fazla panik yapmasınlar diye düşünerek.
Kesinlikle. Çok önemli.
Aynı zamanda dediğim gibi pazarlık ve pazarlık, iletişim.
Özelliği, iletişim demiştiniz. Şimdi iletişimde etkin bir dinleyici olmak da önemli, değil mi?
Evet.
Çünkü sorunun ne olduğunu anlamak çözmenin yarısıdır.
Evet, hem dinleyici olmak hem de ses tonunuzla, duruşunuzla işe hâkim olduğunuzu karşı tarafa göstermeniz gerekiyor. Her hâlükârda tedarikçiler olsun, müşteriler olsun o işe hâkim olduğunuzu, herhangi bir belirsizlik olmadığını onların hissetmesi gerekiyor ki size güvensinler. Bu şekilde her zaman yeni başlayacak arkadaşların da bu şekilde davranmaları gerekiyor. Her zaman kendilerine güvenmeleri gerekiyor bir şekilde.
Kesinlikle özgüven önemli, cesaret önemli.
Hı hı. Tamam.
Çağla Hanım, sizinle sohbet çok keyifliydi.
Teşekkür ederim.
Fakat programın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Tabii. Bildiğiniz gibi çalışma hayatımızda birçok insanla beraber çalışıyoruz ve onları ailemizden daha fazla görüyoruz. O yüzden çalışma hayatımızı nasıl daha iyi bir hâle getirebiliriz? Çalışma arkadaşlarımızın belki de hâlini hatırını ekstradan sorarak bu şekilde iletişim kurabilir miyiz diye düşünerek çalışma hayatımızın çok daha iyi olmasını ve sabahları işe güzel bir şekilde motivasyonla koşarak gidebileceğimiz bir iş hayatı diliyorum herkese.
Motivasyonla. Harika bir mesajdı. Gerçekten bu içsel motivasyona sahip olmak son derece önemli.
Tamam.
Çünkü bu bizim işimize tutkuyla bağlı olmamızı sağlıyor, bizim verimliliğimizi artırıyor ve iş ambiyansına da çok pozitif etkileri oluyor.
Hı hı, çok doğru.
Efendim, katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim Neslihan Hanım.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz Dış Ticaret ve Operasyon Müdürü Çağla Davarcı'ydı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.